Eyvah! Bu adamlar da kim? Ne yapacağım ben şimdi? Aa, kapı açık. İçeride en azından bana yardım edecek biri vardır. Hem amcamı ararım.
Oko! Elleri çabuk tut.
Donlara baktın mı sen?
Baktım baktım, tamamdır. Ben yatak odasını hallettim. Şimdi salonu indirelim.
Tamam, sessiz ol biraz, tamam.
Evde kimse yok mu? Kimse yok mu?
Birisi var orada. Ses çıkarma. Arıza çıkarsa indiririz.
Evde kimse yok mu? Bana yardım eder misiniz?
Otur bakalım.
Oley! Küçücük bir kızdan mı korktuk? Ne işin var senin burada?
Ha?
Ben kayboldum. Siz kimsiniz?
Biz.
Biz evin sahibiyiz.
<laughs> Evet, sahibiyiz.
Sahibiyiz.
Neden eşyaları topluyorsunuz o zaman?
Taşınıyoruz çünkü.
Taşınıyor.
Taşınıyoruz.
Yalan söylemeyin, siz hırsızsınız.
Başımıza bela tutacak.
Tut şunu Basri. Kaçmış mı? Ha, nerede? Ana. Ne içti lan bu kız?
Ne oluyor be? Bu içinde bir şey var herhalde.
Küçücük kız, yakala lan! Sakarsın sen, sakar! Gel. Ben o kızdan mı korkacağım sanki? Nerede lan bu kız?
Buradayım, hadi yakalayın beni.
Aha orada, aha orada. Gel, gel. Nerede bu kız ya? Nerede? Kaçmış, kaçmış gitmiş. Yardım edin! Bak güzel kız, şeker kız. Nereden geldin, hangi gezegenden geldin bilmiyorum. Ama çöz bizi, ne istersen yaparım. Ha, kaç para istersen veririm, söz.
Ben size pis para kalmadım.
Ne istiyorsun peki? Çikolata, pasta, dondurma. Ya.
Ne oluyor burada?
Bunlar evi soyuyorlar.
Biz. O. <laughs> Biz. Yok öyle bir şey. Burası amcamın evi. Amcamın. <laughs> Amcamın.
Amcan Japon mu senin? Bu evde iki tane Japon kalıyor.
Japon. Evet. Benim dede Japondur. Yemin içtim vallahi.
Bunları karakolda anlatırsın. Sen bunları bu hale nasıl getirdin?
Bu kız uzaylı abicim.
Küçücük kız. Utan kendinden.
Adın ne senin?
Söylemem, tanımadığım kişilerle konuşmam ben.
Aferin. Ben bu sitenin bekçisiyim. Adım Ömer. Benden korkmana gerek yok. Önce bu hırsızları adalete teslim edelim. Sonra seninle ilgileniriz. Tamam mı?
Tamam.
Biz hırsız değiliz abicim. Ben bu evi satın almak istiyordum. Bu da emlakçı. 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 <laughs>
Kolay gelsin. Ben uyum sitesinden bekçi Ömer. Bir hırsızlık ihbarında bulunacaktım.
Polis yok, polise git.
Polis. Polis dedi. Emlakçıyım ben güzel abim.
Yanlış bir anlaşılmamış. Emlakçı abim doğru söylüyor. Hem ben de ev bakmaya geliyordum.
Bak. Ha? Ha?
Emlakçıymış, yürü bakalım.
Ya.
Yeni evini beğenecek misin?
Gösteririm ben sana. Yürü lan, yürü.
Senin yüzünden oldu seni.
Senin yüzünden.
Senin yüzünden dedim ben sana.
Sen nasıl onları bağladın bakayım?
Çok kolay oldu.
İsmini hala söylemedin.
Nazlı.